Keten kuşları, dünya genelinde yaygın olarak bulunan ve birçok farklı türü olan kuş familyasına ait bir grup olarak tanımlanır. Bu kuşlar, özellikle doğal habitatları ve sosyal davranışları ile dikkat çekerler. Bu makalede, keten kuşlarının türleri, özellikleri ve yaşam alanları hakkında detaylı bilgiler sunulacaktır. Keten kuşları, genellikle Estrildidae familyası altında sınıflandırılır. Bu familya, çeşitli alt grupları içerir ve her bir grup kendine özgü özelliklere sahiptir. Keten kuşları, genellikle rengarenk tüyleri ve melodik sesleri ile bilinirler. Kızıl keten kuşu, Amandava amandava, altın keten kuşu, Erythrura gudia, çizgili keten kuşu, Poiphila cincta, beyaz taneli keten kuşu, Poiphila guttata. Keten kuşları, genel olarak küçük ve zarif yapılı kuşlardır. Tüy renkleri türden türe değişiklik gösterir. Çoğu keten kuşu, parlak ve dikkat çekici renklere sahiptir. Bu renkler, dişi ve erkek kuşlar arasında farklılık gösterebilir. Dişi kuşlar genellikle daha sade renklerde olurken, erkekler daha parlak ve gösterişli olabilir. Keten kuşları, tropikal ve subtropikal bölgelerde yaygın olarak bulunur. Afrika, Asya ve Avustralya gibi bölgelerde doğal yaşam alanları mevcuttur. Bu kuşlar, genellikle açık alanlarda, çalılar ve ağaçlar arasında yaşarlar. Ayrıca, su kaynaklarına yakın bölgelerde de sıklıkla görülürler. Keten kuşları, genellikle tohumlarla beslenirler. Özellikle tahıllar, çiçek tohumları ve meyveler, diyetlerinin önemli bir parçasını oluşturur. Bu kuşlar, besinlerini bulmak için genellikle gruplar halinde hareket ederler ve sosyal bir yaşam tarzına sahiptirler. Keten kuşları, genellikle monogam bir üreme sistemine sahiptir. Dişi kuşlar, yuvalarını gizli alanlara yapmayı tercih ederler ve yumurtalarını korumak için erkek kuşlar tarafından desteklenirler. Üreme dönemi boyunca, erkekler dişileri etkilemek için çeşitli melodik sesler çıkarırlar. Keten kuşları, bulundukları ekosistemlerde önemli bir rol oynarlar. Beslenme alışkanlıkları nedeniyle, bitkilerin tohumlarının yayılmasına yardımcı olurlar. Bu sayede, bitki çeşitliliğinin korunmasına katkıda bulunurlar. Ayrıca, doğal avcılar tarafından avlandıkları için, ekosistem dengesinin sağlanmasında da önemli bir yere sahiptirler. Keten kuşları, renkli tüyleri ve sosyal yaşam tarzları ile dikkat çeken kuşlardır. Farklı türleri ve özellikleri ile doğal yaşamda önemli bir yer tutarlar. Bu kuşların korunması, ekosistem dengesinin sağlanması açısından büyük önem taşımaktadır. Keten kuşları hakkında daha fazla bilgi edinmek, bu muhteşem canlıların korunmasına katkıda bulunacaktır. Keten